on altıncı sorumuz aritmetik ortalamayla ilgili e, bir soru. Yazılı notları verilmiş, sözlü notu verilmemiş. Yıl sonu notu üç tane yazılı ve bir tane sözlü notunun ortalaması olarak hesaplanmaktadır diyor. Betül Ayşe'ye göre matematik dersinden daha başarılı olduğuna göre e, hemen burada bakalım. E, Ayşe'nin bu üç tanesinin toplamı ne yapar? altmış üç, yetmiş üç ve seksen üçü topladığımızda dokuz, on beş, yirmi bir, iki yüz on dokuz yapıyor. Betül'ünkilere bakalım. elli, seksen, seksen daha ne yapıyor? iki yüz on yapıyor. Şu anda e, dokuz fazla ama bize ne diyor? Betül daha başarılı. Demek ki sözlü notu ne olacak? dokuz fazla olursa Betül'ün dokuz fazla olduğunda eşit olacak. Ama Betül e, daha fazla olduğu için e, ne olması gerekir? En az kaç fazladır diyor. O yüzden bir eklememiz yeterli olacaktır. En azını sorduğu için bize dokuz artı birden de on olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneği.